Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı oldu. Saadet Partisi'nin genel merkezinde yapılan Millet İttifakı toplantısında, Cumhurbaşkanı adayı resmi olarak belli oldu. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, adaylarının Kılıçdaroğlu olduğunu açıkladı. Karamollaoğlu şu ifadeleri kullandı. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün Berat Kandili'ni idrak ediyoruz. Ramazan'a çok kısa zaman kaldı. Aldığımız kararları başarıyla neticelenmesini niyaz ediyoruz Allah'tan. İçinde bulunduğumuz günler acılı günler. Birçok şehirde şehir diye bina ayakta kalmadı. Vefat eden bütün kardeşlerimize Cenabı Hak'tan rahmet diliyorum, yaralılara acil şifalar diliyorum. Bugün burada bir araya gelmemizin sebebini biliyorsunuz. Bu toplantılarımız neticesinde aldığımız kararı sizlere duyurmayı görev adlediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayımız. Seçimlerin ardından kendisine başarılar temennisinde bulunuyorum. Kılıçdaroğlu'ndan açıklamalar. CHP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise şunları söyledi. Bu sofra Halil İbrahim sofrasıdır. Halil İbrahim sofrası tek bir çocuğun yatağa aç girmemesidir. Hakkın, hukukun, adaletin kılması demektir. Bizim soframız barışın ve kardeşliğin sofrasıdır. Türkiye'yi neşeli, huzurlu ve bereketli günlere taşımaktır. Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Türkiye'yi istişare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinde mutabık kaldık. 11 madde sonuçlandı. Parlamenter sisteme geçiş sürecinde diğer partilerin genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır. Kapımız herkese sonuna kadar açıktır. Hiç kimse merak etmesi, ahlakın ve adaletin iktidarını hep birlikte kuracağız. Yolumuz açık olsun. Millet İttifakı yol haritasını ise şu metinle açıkladı. Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin genel başkanları olarak, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası üzerinde aşağıdaki şekilde mutabakata vardık. Geçiş sürecinde Türkiye'yi, güçlendirilmiş parlamenter sistem ilke ve hedefleri ile mutabakata vardığımız referans metinleri doğrultusunda anayasa, yasa, kuvvetler ayrılığı, denge ve denetleme esasları çerçevesinde, istişare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişle ilgili anayasa değişiklikleri, genel seçimde ortaya çıkan Türkiye Büyük Millet Meclisi yapısının mümkün kıldığı en kısa sürede tamamlanacak ve yürürlüğe girecektir. Geçiş sürecinde Millet İttifakı'na dahil partilerin genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır. Bakanlıkların dağılımı, Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin milletvekili genel seçiminde çıkardığı milletvekili sayısına göre belirlenecektir. İttifak partilerinin her biri kabinede en az bir bakan ile temsil edilecektir. Bakanlıklara paralel olarak kurulmuş Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki politika kurulları ve ofisler lağvedilecektir. Bakanların atanma ve görevden alınmaları, mensup oldukları siyasi partinin genel başkanıyla uzlaşı içinde Cumhurbaşkanı tarafından yapılacaktır. Geçiş sürecinde Cumhurbaşkanı, yürütme yetkisini ve görevini katılımcılık anlayışı, istişare ve uzlaşı esaslarına göre kullanacaktır.
Cumhurbaşkanlığı kabinesine Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar yetki ve görev dağılımı, anayasa ve yasalar çerçevesinde çıkarılacak Cumhurbaşkanı kararnamesi ile belirlenecektir. Cumhurbaşkanı, seçimlerin yenilenmesi, OHAL ilanı, milli güvenlik politikaları, Cumhurbaşkanlığı kararları, kararnameleri ve genel nitelikteki düzenleyici işlemler ile üst düzey atamalarda Millet İttifakı'na dahil partilerin genel başkanlarıyla uzlaşı içinde karar alacaktır. Geçiş sürecinde yasama faaliyetlerinin işbirliği içinde gerçekleşmesini koordine edecek mekanizmalar oluşturulacaktır. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin tamamlanmasıyla birlikte, mevcut Cumhurbaşkanının var ise siyasi parti üyeliği sona erecektir. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçildikten sonra yeni bir seçime gerek olmaksızın 13. Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi görev süresini tamamlayacaktır. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır. Erdoğan'ın başdanışmanı İYİ Parti'nin teklifi için anayasanın açık ihlalidir, demişti. Sera Kadıgil'den çok sert yanıt. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ve ABB Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağının iddialarıyla ilgili Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, anayasanın açık ihlalidir. Hukuk dışı çözüm arayışları boştur, dedi. Uçum'a TİP sözcüsü Sera Kadıgil'den çok sert yanıt geldi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, İYİ Parti lideri Akşener'in CHP'li iki belediye başkanı İmamoğlu ile Yavaş'ın, Cumhurbaşkanı yardımcısı olma önerisini eleştirerek, anayasanın açık ihlalidir. Küresel sömürgecilerin planları ve dar çıkarlar için hukuk dışı ve abes çözüm arayışları boştur, açıklamasını yapmıştı. Uçum'un paylaşımını sosyal medya hesabından alıntılayarak, evet. Hepsinin hesabını halk elbet soracak diye yazan tipli Kadıgil, paylaşımında şunları belirtti. Anayasaya göre üniversite mezunu olmayanlar Cumhurbaşkanı olamaz. Anayasaya göre iki kez seçilen biri üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Anayasaya göre seçim kanunundaki değişiklik bir yıldan önce uygulanmaz. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı tarafsızlığı için şerefi üstüne ettiği yemini bozamaz. Evet, hepsinin hesabını halk elbet soracak. Diğer yandan Hüseyin Baş, kabinede seçimin nasıl ertelenebileceği konuşuluyor. Bağımsız Türkiye Partisi lideri Hüseyin Baş, muhtemelen şu dakikalarda Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında seçimin nasıl ertelenebileceği konuşuluyor. Korkunun ecele faydası yok dedi. Altılı Masa'nın Ankara'daki görüşme trafiğinin ardından Millet İttifakı toplantısı 6 liderin katılımıyla Saadet Partisi Genel Merkezi'nde başladı. Ağır suçlamalarla Altılı Masa'dan ayrılan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmesinin ardından yeniden Altılı Masa'ya döndü.
Akşener, İmamoğlu ve Yavaş için Cumhurbaşkanı yardımcılığı önerisini gündeme getirdi. Kılıçdaroğlu ve Akşener, Saadet Partisi Genel Merkezi önünde sloganlarla karşılandı. Millet İttifakı'nın bir araya geldiği aday belirleme toplantısı sürerken Saadet Partisi Genel Merkezi önünde büyük bir kalabalık heyecanlı bekleyişini sürdürüyor. Parti önünde bekleyen kalabalık sık sık sloganlar atıyor. Toplantı devam ederken Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'tan çok konuşulacak bir paylaşıma imza attı. Hüseyin Baş, paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Muhtemelen şu dakikalarda Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında seçimin nasıl ertelenebileceği konuşuluyor. Korkunun ecele faydası yok.